Evet, Türkiye Drift Şampiyonası'nın son yarışından herkese selamlar. Bugün cumartesi günü, sıralama günü. Dördüncü ve son yarış. Bugün itibariyle şampiyonanın sonucu da belli olacak. Hala şampiyonluk şansımız var. Puan olarak otuz sekiz puan gerideyiz. Sıralama sonrasında tekrar bakacağız puan farkına. Ona göre matematiksel olarak hala şeyimiz var, şansımız var. Bakacağız. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Her zaman yaptığımız gibi. Arabamızda birkaç problem var. Dün uğraştık elektriksel arızalarla. Çalıştırdık, çözdük elektriksel arızaları. Bugün arabanın gitmediğini fark ettik. E, aracın sentesi kaçmış. E, birkaç kere ittirerek vurdurmuştuk. Herhalde orada olmuş. E, kaması kırılmış. Krank kasnağının e, kaçmış. Şimdi onu yapacağız. Onu yaparsak e, tur atmaya başlayabileceğiz. Şimdi, e, krank kasnağı sökük. Burada görebilirsiniz. Krank kasnağı kaymış. Özetle e, diş atlamış. O yüzden araç atıyorum otuz derece avansla yürümesi gerekirken on derecede yürüyor. Öyle olunca da gitmiyor. E, gitmediğini fark, fark edince birkaç kontrolde tespit ettik. E, şimdi geri yerine takacağız. Senteye alacağız. Sıfır noktasına getireceğiz. Ondan sonra tekrar çalı-, düzgün çalışacağını ümit ediyoruz. Evet, birinci gün sonu e, sıralamayı birinci sırada bitirdik. E, arıza yaşayanlar da var. beş kişi Pro'da, sekiz kişi Pro iki'de, on üç kişilik katılım var. E, bakalım yarın yarış günü kimle eşleşeceğiz, nasıl olacak? Hala şampiyonluk şansımız var. Sonuna kadar dediğim gibi kovalayacağız. Ama arızaları çözdük araçtaki, o güzel oldu. Sente kaçmış, onu hallettik. E, şu an araba işte çalışıyor. Battle'a hazır. E, bakalım yarın inşallah böyle şansımız yaver gider. Yarın görüşürüz.
Bu şekilde hızlanmanızı bekliyoruz. Buradaki kupaya lead car bir defa çarparsa tekrar, ikinci defa çarparsa oranı sıfır, yer değiştirirsiniz. Burada aşırı derecede e, yavaşladığınızda keza ona da alan bırakmıyorsunuz. Bu da unchaseable run'a gidebilir. Bunlar
Evet, Türkiye Drift Şampiyonası iki bin yirmi dört sezonu final yarışındayız.
Var.
Çağlar Küçük.